Arkadaşlar Gönen Otorapor'dan merhaba. Aracımız Hyundai İ20. Biga'dan müşterimiz talep üzerine aracın airbag kontrollerini yapıyoruz ve şu anda sahibimizde herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir kaplama dediğimiz olay yok. Direksiyon airbag kontrolümüzde ise gene aynı şekilde herhangi bir direnç işlemi veyahut da sökme, takma önceden bir işlem görmemiş. Direksiyonumuz orijinal. Yani airbag'imiz. Kemerler orijinal. Kemerlerde herhangi bir direnç yok. Müşterimiz hayırlı olsun diyoruz şu anda. Çünkü eksik bir durum çıkmadığı için alacağını düşünüyoruz. Araç almadan önce hep söylüyorum, mutlaka airbaglerinizi kontrol ettirin. <laughs> Airbag hayat kurtarır. Hava yastığı hayat kurtarır. Sizlerin yollardaki en güvenli şey lastikler, frenler ve airbag olduğunu unutmayın. Boya değişen olabilir, motorunda yağ yakma olabilir. Bunlar maddi imkanlarla düzeltecek şeyler ama fakat bir hata, bir kaza sonuçları ödenmiyor. Kendinize iyi bakın diyorum. Hayırlı bir hafta diliyorum herkese. Otorapor'dan selam olsun.
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested. Open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me. Shadow and me are one. Oh, the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna run.